Herkese merhaba. Bugün Netflix'in dünya çapında fenomen haline gelen dizisi Squid Game'in merakla beklenen ikinci sezonunu konuşacağız. Videoda önce spoilersız bir şekilde sezon hakkında görüşlerimi belirteceğim. Ardından da 3. sezonda bizleri neler karşılayabileceğine dair biraz teori tahmin karışık spoilerlı kısım yer alacak. O yüzden eğer diziyi henüz izlemediyseniz sadece videonun ilk kısmını izlemenizi öneririm. İlk sezonuyla hem hikayesi hem de toplumsal mesajlarıyla izleyicileri derinden etkileyen dizi bu kez yeni sezonuyla beklentileri yükseltti. Neyse ki 3. sezon için 2. sezonunu beklediğimiz kadar fazla beklemeyeceğiz. Dizinin 3. sezonu 2025 yılı içerisinde bizimle buluşacak. Netflix Kore hesabı Squid Game 3. sezon çıkış tarihini 27 Haziran 2025 olarak paylaştığı videoyu sonradan kaldırsa da planlanan tarih ona yakın bir şeyler olacaktır. Peki siz 2. sezonu izlediniz mi? Sezon hakkında görüşleriniz neler? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu arada isimler Korece olduğundan ve telaffuz edemeyeceğimden çoğu karakteri oyuncu numarası veya mesleğiyle söyleyeceğim. Bana destek olmak için de abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hazırsanız spoilersız incelemeyle başlayalım. İkinci sezon ilk sezondan biraz daha farklı bir tonla başlıyor. Daha derinlemesine karakter analizleri ve toplumsal eleştirilerle yoğrulmuş bir hikaye sunuluyor. Bu sezonda oyunların ötesinde karakterlerin geçmişleri ve seçimlerinin sonuçları ön plana çıkıyor. Sosyal adalet, güç dinamikleri, insanlar arasındaki ilişkiler ve sadakat gibi evrensel temalar daha geniş bir perspektifle ele alınıyor. Bir yandan gerilim dolu anlar yaşanırken bir yandan da karakterlerin içsel çatışmaları ve kırgınlıkları izleyiciye derin bir duygusal bağ kurma fırsatı sunuyor. İkinci sezonun prodüksiyon kalitesi ilk sezona kıyasla ciddi bir gelişim gösteriyor. Özellikle oyun alanlarının tasarımları görsel açıdan oldukça dikkat çekici. Her bir oyun izleyiciye farklı bir deneyim sunacak şekilde özel olarak hazırlanmış. Renk paletlerinin kullanımı, ışıklandırma ve kamera açıları her sahnenin atmosferine katkıda bulunuyor. Ayrıca aksiyon sahnelerinde kullanılan sinematografi gerilim dozajını artırmak için mükemmel bir şekilde tasarlanmış. İlk sezonda tanıdığımız karakterlerin hikayeleri bu sezonda derinlenmesine işleniyor. Özellikle baş karakterin yaşadığı içsel değişim ve büyüme izleyiciyi duygusal olarak etkiliyor. Ayrıca yeni karakterlerin dahil olmasıyla hikaye daha geniş bir hal alıyor. Bu karakterler yalnızca aksiyon unsuru değil, aynı zamanda karakter derinliği de katıyor. Her bir karakter kendi geçmişinden ve motivasyonlarından ötürü farklı bir bakış açısı getiriyor. Bu sezon karakterlerin içsel çatışmalarına odaklanarak sadece hayatta kalma mücadelesi değil, aynı zamanda psikolojik savaşları da gözler önüne seriyor. Karakterlerin ahlaki ikilemleri ve verdiği kararlar izleyiciyi sorgulamaya itiyor. Onların içinde bulunduğu çıkmazlar ve seçimlerinin sonuçları sadece oyunların fiziksel zorluklarıyla değil, aynı zamanda içsel çatışmalarıyla da dolu. Bu da izleyiciye her karakteri daha yakından tanıma fırsatı veriyor. Hikaye sadece aksiyonla değil, karakterlerin psikolojisiyle de büyük bir derinlik kazanıyor.
Squid Game 2. sezon görsel ve duygusal açıdan güçlü bir yapım olmuş. Hikaye, karakterlerin yaşadığı derin dönüşümleri ve toplumsal eleştirileri de izleyicisine sunuyor. Prodüksiyon kalitesi bir adım daha ileri gitmiş ve özellikle 3. bölümden sonra dizi heyecan kazanmaya başlıyor. Eğer ilk sezonu beğendiyseniz bu sezon da sizi tatmin edecektir. İkinci sezon izleyicilere yeni karakterler, daha karmaşık oyunlar ve genişletilmiş bir evren sunuyor. Ancak bu yeni öğelerin çoğu sezonun genel yapısını güçlendirmektense bazen zayıflatıyor. İlk sezonun yarattığı sürükleyiciliği ve yoğunluğu bir türlü yakalayamayan ikinci sezon daha çok derinlemesine karakter analizleri ve arka plandaki sistem eleştirileriyle dikkat çekiyor. Ancak bu derinleşme de çoğu zaman hikayeyi yavaşlatıyor ve bazı izleyicilerin sıkılmasına neden olabiliyor. Ayrıca sezon boyunca belirgin bir şekilde artan temalar ve tekrarlar ilk sezondaki taze ve özgün hissiyatı geri getirebilmek için yeterli olmuyor. İkinci sezon izleyicileri 3. sezon hazırlayan bir köprü görevi görse de kendi başına yeterince tatmin edici bir kapanış sunamıyor. İkinci sezon ilk sezonun devasa beklentilerini karşılamayabilir. Ancak hikayeyi daha derin bir noktaya taşıyarak dizinin genel anlamda daha büyük bir anlam kazanmasını sağlıyor. Üçüncü sezonun bu boşlukları doldurmasını ve hikayeye güçlü bir son getirmesini umuyorum. Birazdan bahsedeceklerim 3. sezonla alakalı olduğu için dizi izlemeyenler için burada durmalarını öneririm. Sezonun son bölümlerinde ana karakterimiz ve arkadaşları isyanlarıyla oyunları bozmuş olsalar da Frontman'in isyanı bastırması oyunların 3. sezonda da devam edeceğini onaylıyor. Oyunların bitmesini isteyen pek çok kişi 2. sezonun final anlarında hayatını kaybettiği için oyunların devam etmesini isteyen oyuncular diğerlerine oranla çok daha fazla sayıda olacak. Ana karakterimiz bir numaralı oyuncuya güvenerek onun gerçekten iyi niyetli olduğuna ve onların tarafında olduğuna inanmıştı. 001 numara ise iki arkadaşını öldürüp isyanı bastırdıktan sonra frontman maskesini takıp kendi sahte ölümünü de planlamıştı. Ve ana karakterimizin en yakın arkadaşını öldürerek eylemlerinin büyük sonuçları olduğunu göstermişti. Ana karakterimiz ise doğal olarak bir numaradan hiç şüphelenmedi. Ancak 3. sezonda ana karakterimiz muhtemelen frontman'in kimliğini öğrenecektir. 3. sezon frontman'in oyunlardaki geçmiş hakkında bize daha da fazla bilgi verebilir. 1. sezonda bu karakterin 2015'te oyunlarda yarışan bir oyuncu olduğunu ve hatta kazandığını da öğrenmiştik. 3. sezonda onun geçmişi daha da derinlenmesine işlenebilir ve kazandığı oyunların onu nasıl değiştirdiği, sonunda onu oyunların frontman olmaya nasıl ittiği açığa çıkabilir. Üçgen muhafız ablamız oyunlarda emirleri hiçe sayarak diğer gardiyanların oyuncuların organlarını toplamasını engellemişti. İkinci sezonun sonlarına doğru 246 numarayı da kurtarmış olabilir. Çünkü 246 numaranın kızının kanser tedavisini karşılayabilmek için oyunlara katıldığını fark etmişti. Üçüncü sezonda da gardiyanlardan kendisini tehdit edenlere karşı intikam alma çabalarını artırması ve oyunları tamamen sona erdirmesi muhtemel. Kaybedecek hiçbir şey kalmadığı için perde arkasından ana karakterimizin görevinde başarılı olmasına yardım edebilir. Bir muhafız olarak oyunların iç yüzü ve işleyişi hakkında sahip olduğu sırlar ana karakterimiz ve diğer kahramanların organizatörleri alt etmesine yardımcı olabilir. İkinci sezonun sonlarına doğru Kaptan Park oyunun yerini bulmak için kullanılan dronlarla oynadığını fark eden bir paralı askeri öldürmüştü. Sezon boyunca Park saf ve masum bir adam gibi gözükmüştü. Hatta polis abimizin hayatını bile kurtardığını öğrendik. Ancak finaldeki beklenmedik gelişme Park'ın oyun organizatörleriyle bağlantıları olduğunu ve polis abimiz ile ekibinin oyunun yerini asla bulamamasını sağlamak için çaba sarf ettiğini ortaya koyuyor. 3. sezonda polis abimizin Kaptan Park'ın ihanetini fark etmesi ve ipuçlarını birleştirmesi muhtemel. Bu durum oyun organizatörlerinin onlardan nasıl hep bir adım önde olduklarını ve ana karakterimizin dişine yerleştirilen izleyiciden nasıl haberdar olduklarını da anlamasına yardımcı olacaktır. Kaptan Park'ın ne yapmaya çalıştığını öğrendikten sonra onu kendi lehine kullanarak oyunun düzenlendiği adayı bulma yolunda büyük bir avantaj elde edebilir. Squid Game'in 3. sezonunda organizatörler oyunlara yeni oyuncular ekleyebilirler. Ana karakterimize ne kadar çaresiz olduğunu göstermek için oyuncu sayısını tekrar 456'ya çıkarabilir ve onu yeniden bu oyuncularla yarışmaya zorlayabilirler. Bu durumda ana karakterimiz kendini sürekli olarak yarışmacıları kurtarmaya çalışırken şiddet ve kaosun bitmek bilmeyen döngüsünü durduramayan bir çıkmazda bulacaktır. Yeni yarışmacılar da borçlarını ödemek için çaresiz olacaklarından oyunların devamı yönünde oy kullanarak yarışmaya farklı oyunlarla devam edebilirler. Yayınlanan tanıtım ve postere göre 3. sezonda kırmızı ışık yeşil ışık oyununa bir kez daha yer verileceğini biliyoruz. Ama bu sefer oyun ve kuralları farklı olacak gibi görünüyor. Bu oyun daha önce toplu eleme için kullanıldığından 3. sezonda daha fazla yeni oyuncunun katılması mantıklı görünüyor. Evet dostlar, bugün Squid Game'in 2. sezonu hakkında konuştuk ve olası 3. sezon için tahminlerde bulundum. Sizin 2. sezon için düşünceleriniz neler? Sizce 3. sezonda neler olabilir? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın. Eğer video hoşunuza gittiyse beğen butonuna basmayı ve bu tarz içeriklerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.